Her bir insanın değerli olduğu düşüncesiyle yok saymanın bir çözüm olmadığını idrak etmeliyiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın uluslararası platformlarda sıklıkla dile getirdiği "Dünya beşten büyüktür" şiarı, daha adil bir küresel sistem inşasının mottosu, hepimizin ortak ve güvenli geleceğine yapılacak yegane yatırımın özetidir. EBO'nun da önemsediği bir konu olarak gençler ve kamu yayıncılığı ilkesini önceleyen, onların küresel meselelere bakışı ve çözüm önerilerini ortaya koyan çalışmalar yürütüyor. TRT olarak bugün televizyon ve radyo kanallarımız, dijital platformlarımız ile dünyanın 7 kıtasına 41 dil ve lehçede yayınlarımızı ulaştırıyoruz. TRT World'ün yanı sıra dijital haber platformlarımız TRT Almanca, TRT Rusça, TRT Arapça'ya geçtiğimiz günlerde TRT Fransızcayı da ekleyerek uluslararası yayın ailemizin en yeni üyesinin kuruluşunu kutladık. Bunun yanı sıra Afrika, Balkan ve Farsça dijital haber platformlarının açılması için de çalışmalarımız devam ediyor. Biz kamu yayıncıları olarak bu bilgi kirliliğinin, maksatlı algı operasyonlarının ve dezenformasyonun karşısında tüm gücümüzle mücadele edecek önemli kurumlarız. Radikalleşme, gelir adaletsizliği, küresel terörizm, siber güvenlik ve ekolojik sorunlar hakkında kamuoylarını bilinçlendirmeliyiz. Bu bağlamda küresel terörizme karşı en güçlü mücadeleyi veren Türkiye'nin kamu yayıncısı olarak terörizmin kaynağı ve hedefi neresi olursa olsun hep birlikte buna karşı koyma noktasında buradan güçlü bir işbirliği çağrısında bulunuyoruz. İçinde bulunduğumuz dönemi nicelik bakımından bolluğun, nitelik bakımından kıtlığın hakim olduğu bir süreç olarak tanımlayabiliriz. Bu içerik bolluğu içinde gerçekten nitelikli olanı üretmek ve fark edilmesini sağlamak kamu yayıncısı olarak bizim sorumluluğumuz. Dizilerimiz, ortak yapım filmlerimiz ve çizgi filmlerimiz çok fazla talep görüyor. Bunun en önemli nedenlerinden biri yapımlarımızın hikaye ve anlatı bakımından üstün niteliğidir. Diğer önemli nokta ise küresel izleyicinin kültürel çeşitliliğe duyduğu ihtiyaçtır.
İnsanlar farklı kültürlerden çıkan içeriklerle kendi dünyalarını ve bakış açılarını harmanlıyor ve düşünce zenginliğine temel oluşturuyorlar. Önümüzdeki aylarda hayata geçirmek üzere çalışmalarımızı sürdürdüğümüzü de belirtmek isterim. Bu dijital platform ve hazırlanacak yeni içerikler aynı zamanda EBU üyeleri ile gerçekleştirilebilecek ortak yapımların yanı sıra EBU Pre-Buy Network'ünün sunduğu imkanlar ve işbirliği fırsatlarından daha fazla yararlanabilmemize imkan tanıyacak.